Merhaba. Öyle mi? Her şeyi biliyor. Sen her şeyi biliyor musun? Aferin sana.
Gençler merhaba.
Ben teşekkür ederim.
Başka zaman yanlarına bizi çıkarırlar mı oğlum?
Süper. Her merhaba.
Niye?
Nasılsınız?
Niye? Bağımsız Parti milletvekili adayımız.
Merhaba, nasılsınız? Ertuğrul ben. Desteğinizi bekliyoruz.
Evet.
Merhaba, iyisiniz değil mi?
Bu emekçilerin adayı.
Yeni Mahalle'de desteğinizi bekliyoruz.
Tabii her zaman.
Ve desteklerini.
Gençliğimden beri.
Desteğinizi bekliyorum. Ne haber? Adın ne?
Merhaba.
Ayşenur, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Desteğinizi bekliyorum.
İnşallah hayırlısı.
Yüzde elli yani.
Hayırlısı.
<laughs> Çok çok güzel idare ettiniz beni.
Hayırlısı diyorum, hayırlısı. Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu önü boşaltalım, yola doğru, yola doğru açalım, yola doğru.
Bu güzel çiçekleri bana getiren kız kardeşlerime çok teşekkür ediyorum, kadınlara. Bu seçimlerde yüzde on barajını Mersin'de sandıklara gömüyoruz. Türkiye'de Bütün halkların eşit, özgür ve ortak olacağı yeni bir yurttaşlık tanımı içeren yeni bir anayasa için mücadeleye başlıyoruz. Sonuç alıncaya kadar sürdürüyoruz. Asla mücadeleden geri dönmüyoruz. Asla esaret koşullarına razı olmuyoruz. Asla başladığımız yere dönmüyoruz. İleri, daima ileri gidiyoruz. Bunları Kürt kardeşlerimizle Türkiye'li devrimciler, sosyalistler, emekçiler, köylüler hep birlikte omuz omuza yapıyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği. Bici Bratiye gelen, Bici Azadi, Anazadi, Anazadi. Şebaş Şevallo.
Bizi zaten belli hele iyi olmuş. O konuda zaten hiç kuşkunuz olmasın.
Sermayenin emek üzerindeki tahakkümüne dur demek için oylar er...
Şebaş Şevallo. Hepimiz kendimiz bir seçim bürosuyuz. Evimiz seçim bürosu. Evlerimizden çıkıp bütün mahalleyi, bütün ilçeyi bir araya getireceğiz ve yenilmez bir kale yapacağız. Bu seçim mücadelesini kaybetmeyi göze alamayız arkadaşlar. Bu seçim mücadelesini kazanacağız. Ben vekil olayım diye değil. Biz yüzde on barajını denize gömelim, sandıklara gömelim diye. Devrimcilere, sosyalistlere, bloka seçim, seçim barajlarını ve savaşı dayatıyor. Seçim barajlarını denize gömeceğiz. Onun savaş oyununa da gelmeyeceğiz. Biz nerede, ne zaman istersek o zaman savaşırız. Tayyip Erdoğan'ın oyununa, tuzağına gelmeyiz arkadaş. Kürt halkının temiz evlatlarını kurşuna dizerek, onları şehit ederek bütün halkı kendi hesaplamadığı, kendi ayarlamadığı bir isyanın, bir ayaklanmanın içerisine sürüklemeye, bizi istemediğimiz yerde bir mücadeleye sokmak istiyor. Biz önce bu seçim mücadelesini on iki Haziran'a taşıyacağız arkadaşlar. Onun oyununa gelmeyeceğiz. Ama önünde de diz çökmeyeceğiz. Halkımız Türkiye halklarının önüne düşmüştür.
Ama Türkiye'nin bütün halkları Kürt kardeşlerimizle beraberdir. Onları tanımaktadır. Onların haklarını tanımaktadır. Onları sevmektedir. Onların ezilmesine karşıdır. Çünkü Türkiye halkı artık biliyor. Kürtler ezildikçe Türkler de özgür olamaz. Demokrasi ve Özgürlük Bloku bu ülkede yaşayan bütün emekçileri, her milliyetten insanlarımızı bir araya getirecek. Kürt halkının kendi ana diliyle eğitim ve öğretim yapması için, kendi diliyle özgürce yaşaması için, kendi kendini yönetmesi için ileriye sürdüğü talepleri kendi anayasasına yazacak. Sadece Kürtler değil, Türkiye'nin bütün halkları da kendi kendilerine yönetecekler. Başımıza komutan, başımıza amir, başımıza bizi güdecek bir çoban istemiyoruz. Biz kendi kendimizi yönetiriz. Biz özgürüz ve özgür kalacağız.